Merhaba, hoş geldin. Bugünkü açılımda bir hayaline odaklanmanı istiyorum senden ve birlikte bu hayalin gerçekleşiyor mu buna bakacağız. Destelerin üzerine üç farklı zar koydum. Soldan sağa doğru birinci grup mavi zar, ikinci grup mor zar, üçüncü grup yeşil zar şeklinde ilerliyoruz. Bireysel açılım yaptırmak istiyorsan randevular açık. Açıklama kısmında Instagram'ım mevcut. Bireysel açılımla ilgili bütün bilgilere Instagram hesabıma bir göz gezdirerek ulaşabilirsin veya D M olarak sorabilirsin bilgi almak istediğin konusunda. O zaman açılıma geçelim. Hoş geldin. Mavi zarı seçtiysen eğer bu senin desten. Am, dileğin her neyse birinci grup şu anda gerçekleşmiyor gibi görünüyor ve bunu sen de biliyorsun. Doğal olarak bundan rahatsızsın ama neyin e, hayalinin gerçekleşmesine, gerçekleşmemesine sebep olduğunu bilmiyormuşsun gibi davranıyorsun. Halbuki her şeyin farkında olduğunu hissediyorum. Denge ile kozmik kalp kartı bize hayaline ulaşma yolunda ilerlerken büyük bir tutarsızlığın, e, kalp ile akıl, yapılması gerekenler ile e, yapılanlar arasında bir çatışmanın, zıtlaşmanın olduğunu gösteriyor. Hayalin neyle ilgiliyse onu düşlemek, onun hayalini kurmak ve gözünde canlandırmak konusunda bir sorun yok. Ancak söz konusu yapman gereken şeylere gelince yapmak istemiyor gibisin. Bu da bana e, sana şu soruyu sormaya itiyor. Bu deli, bu dileği gerçekten istediğine emin misin? Yani bunu e, sen mi istiyorsun yoksa bu bir başkasının hayali mi? Ve o başkasının hayali gerçekleştiği için yahut romantize edilebilecek bir sonuç verdiğinden dolayı bunu kendi hayalin olarak mı sayıyorsun? Çünkü o kişi bu hayale ulaştı ve çok mutlu görünüyor dışarıdan. Bu durumda sen de bu hayale ulaşırsan sen de mutlu olabilirsin gibi bir algın e, bulunuyormuş gibi hissediyorum. Hayalin seni duygusal olarak tatmin edecek bir şeyle ilgili, en azından seni duygusal olarak memnun edebilme potansiyeli taşıyor. Bazılarınız için bu bir iş fırsatı, bir yerden gelecek olan haber, beklediğiniz bir haber yani veya ayrı olduğun, e, ya da ayrıldığın veya aranızın e, birazcık belirsiz olduğu biriyle tekrar karşına gelecek bir karşılaşma, bir birleşme demi- diyemiyorum çok net bir şekilde. Daha çok bir karşılaşma, bir diyalog kurma fırsatı gibi. Ee, ancak çok azınız için bir ihtimal kavuşma. Ama hissettiğim kadarıyla çektiğin acıdan, E, hayal ve kalp kırıklığından dolayı acını inkar ediyor ve gerçeklerden iyi olduğunu iddia ederek kaçıyorsun. Durumdan hiç etkilenmediğine dair kendini ikna etmeye çalışıyorsun. Ancak bunun ne sana ne de bulunduğun duruma bir faydası var. Karşına istediğin fırsat geliyor aslında ama bunu gerçekten sen mi istiyorsun? Önce bunu yanıtlamaya çalış lütfen ve bunu cevaplarken lütfen kendini yargılama çünkü dışarıdan e, gerçekleşse çok güzel olabilir olarak gördüğün bu şey aslında arzularınla e, ya da amacınla pek de uyumlu değil. Ya da bu şey aracılığıyla ulaşacağın amacını unutmuşsun yahut hedefini şaşırmış veya saptırmışsın. Ee, bu yüzden kendini sıkışmış ve çıkmazda hissediyorsun. Bu yüzden hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Peki bu dileğinin gerçekleşmesi için ne yapman gerek? Öncelikle kendinin bu yolda en büyük destekçisi ve e, arkadaşı olmak zorundasın kendi benliğinin. Yeniliklere, risklere ve maceraya açık bir şekilde e, kıvrak bir uyum sağlamaya ihtiyacın var. Yani her an için durumlar değişebilir ve senin e, maceralara e, açık olmaya ihtiyacın var. Eğer gerçekten hayaline ulaşmak istiyorsan buna da şöyle ulaşabilirsin. Bu e, uyum sağlama konusunda, adapte olabilme konusunda ne istediğini fark ederek, yani ne istediğini keşfetmeye çalışarak gerçekten sen ne arzuluyorsun ve şartları, şu anda bulunduğun şartları göz önünde bulundururken ne yapabileceğinin planını yahut stratejisini kurgulayarak kendini ani değişiklikler konusunda çok kolay bir şekilde adapte edebilirsin ortama veya çevreye. Eğer bu hayalinin gerçekleşmesini kalpten istiyorsan bunun için adım atması, çaba sarf etmesi gereken kişi sen olabilirsin. Ee, ve bunu hissettiğini de duyuyorum. Yani diyorsun ki ben bir şeyler yapmalıyım. Adım atması gereken kişi benim ya da bir şeyler başlatması gereken kişi benim. Ama merak etme, kendini hazır hissetmiyorsan eğer hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Çünkü kendini göz önüne çıkarma konusunda büyük korkuların olduğunu görebiliyorum. Yani insanların seni görmesinden, seni fark etmesinden korkuyorsun. Ya insanlar benimle dalga geçerse sözünü neredeyse hepinizin e, korkunuzu körüklemek için zaman zaman kullandığı bir cümle olarak duyuyorum. Çok sık sık söylemiyorsunuz bu cümleyi ama çok anksiyetik e, hislerle dolu olduğunuzda bu tarz cümlelerin aklınızdan geçtiğini hissediyorum. Ya insanlar benimle dalga geçerse, ya kendimi küçük düşürürsem gibi e, cümlelerin aklınızdan geçtiğini duyuyorum.
Bu dileğinin gerçek olmasını istiyorsan yolun sonuna kadar gidip geri dönme veya tamamen başka bir yolu seçme riskini de göz önüne almalısın. Ama eklemek istediğim bir şey var. Ne olursa olsun korunuyor olacaksın ki bütün bu deneyimler senin gelişmen ve iradesi, karakteri daha güçlü ve ışıltısı daha parlak biri olman için fayda sağlıyor sana. Yani bunun için yaşanıyor bütün bu zorluklar. Kalple aklı, aklının çatışmasının sebebi ya da kafanın karışık olmasının sebebi. Bir kere azminin ateşini harlandırırsan ve istikrarlı, sabırlı olup haz almayı hedefin haline getirirsen, yani süreçten haz almayı, anda yaşamayı hedefin haline getirirsen, kendini akışa bırakabilirsen dileğine ulaşman çok daha kolay olacak, hızlı olacak ve aynı zamanda e, birilerinin seni görmesinden korkuyor olman konusundaki fobinin e, üzerindeki etkisi azalacak. Senin senin üzerindeki etkisi azalacak. Bilinçli olarak kendi benliğinin pozitif yönlerine odaklanmayı seçmelisin. En azından bunu seçmeyi istemelisin. Um, ayrıca e, bu zamanlarda, şu anda bulunduğumuz bu dönemde düşüncelerin, günlük hayatta yaşadıkların konusunda günlük tutman, not tutman, fikirlerini toplaman açısından oldukça faydalı olabilir. Lütfen bunu göz ardı etme çünkü gerçekten eyleme geçmeden veya bir adımda bulunmadan önce kim olduğun, benliğinin kim olduğu ya da ne olduğun hakkındaki farkındalığını arttırman ve iç sesini dinlemek için bazı pratikler yapman, mesela günlük tutmak gibi, senin ve bu hayalinin e, gerçekleşmesi için hayati önem taşıyor. Um, bütün gördüklerim bu kadardı birinci grup. Hayallerinin gerçekleşme, gerçekleşmesi dileğiyle çok öpüyorum. Hoşça kal. Hoş geldin. Mor zarı seçtiysen eğer şu anda ikinci gruptasın. Bakalım hayalin gerçekleşiyor mu? Ee, hayalini gerçekleştirmek için elinden geleni yaptığını görebiliyorum. Karşına zorluklar veya bazı engeller çıktığını da görüyorum. Ama üst üste sorun çıkması nedeniyle olumsuz bir bakış açısına tutunmaya başladığını görüyorum. Bunun da sana pek bir faydası yok. Olumsuz bakış açısından kastım e, korkularına çok odaklanıyorsun. Bu da senin hayalin için uğraşma azmini, şevkini kaybetmene sebep oluyor. Yalnız e, her şeye rağmen, bütün yaşananlara rağmen e, sen ne kadar kendine yüklensen de rehberlerin ve evren seninle gurur duyduklarını söylemek istiyorlar. Çünkü bütün engellere rağmen bilgeliğe ulaşmaktan, hayalini gerçekleştirmek için çalışmaktan vazgeçmedin, vazgeçmiyorsun. Her ne kadar şu anda dileğinin gerçekleşmesi biraz e, yavaş oluyormuş ya da geç yaşanıyormuş gibi e, görünüyor ama gerçekleşiyor. Ve şu anda ekstra yapabileceğin bir şey yok. E, evren senin hayaline ulaşman için zaten net bir şekilde bir yol çizmiş sana ve bu yolda ilerliyorsun. E, o engellere ufak tefek, belki ufak tefek değildir. Bazılarınızın e, karşısına çıkan blokajların büyük şeyler olduğunu ve gerçekten şevkinizi kıracak şeyler olduğunu duyuyorum ama karşınıza çıkan, yolunuzda ilerlerken karşına çıkan engeller seni yıldırmasın. Çünkü yolun net, yolunun sonu da net. Ne tür bir engel çıkarsa çıksın sen o hayale ulaşacaksın. Bu gayet net bir şekilde belli. Ama şu anda ekstra yapabileceğin bir şey yok. Sadece e, aldığım mesajlar kendine daha iyi bakman, kendini daha iyi bir şekilde beslemen yönünde. Bir mesaj alıyorum. Aranın açıldığı veya aranıza mesafe girdiği e, ve ruh eşi saydığın yahut çok derinden sevdiğin biriyle aranın tekrardan iyileşmesi mümkün gibi görünüyor. Bu kişiye adım atabilirsin veya sana ihtiyacım var diyebilirsin. Seni geri çevirmeyecek ve senden adım beklediğini, onun senden adım beklediğini görmüş olacaksın. Bu mesajın gelmesinin sebebi ise her şeyi tek başına yapıyorsun. Kendi üzerine çok fazla beklenti yüklüyorsun ve kendini biraz yalnız hissediyorsun. Ama aslında yalnız değilsin ve evren sana bunu göstermek istiyor ve destek alabilecekken destek almanı istiyor evren ve rehberlerin. Her şeyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Çevrendekilerin e, materyalist anlamda bir yardımı olmasa bile duygusal açıdan seni çok iyi hissettirebilecek potansiyelleri var. Sana kendini çok iyi hissettirebilirler. Kendini sevdiklerinden izole etme. Biliyorum hayaline ulaşmak için bütün bu çabayı vermek zorundaymışsın gibi hissediyorsun. Ama önünde sonunda bu dileğin zaten gerçekleşiyor. Şu anda biraz sabırlı olmayı ve her şeyi kontrol edemeyeceğini öğrenerek kendine akışa bırakmayı öğrenmen gerekiyor. Eğer hayatında ruh eşi diyebileceğin e, ya da derinden bağlı olduğunu hissettiğin biri yoksa veya bir ruh eşi vardır ama onunla e, aranızdaki kontrat tamamen bitmiştir ve bunun farkındaysan beş vakit içinde yeni biri hayatına geliyor. Artı olarak hepinizin, yani durumunuz ne olursa olsun bu bahsettiğim konseptle ilgili hepinizin karşısına hayalinizin gerçek olduğuna dair, dair bir gelişme, bir fırsat veya bir haber, belki de bir ilham kıvılcımı e, yine beş vakit içinde karşınıza geliyor olacak. E, korkularınla yüzleşir yüzleşmez dileğinin gerçekleştiğine dair bir onaylama, bir işaret gibi bir şey olacak bunlar e, senin için. Yani bir fırsat, bir haber, bir ilham kaynağı ya da birisinin hayatına gelmesi. E, Ve bu yaşadığın şey, bu alacağın haber ya da yaşanacak olan şey, bu fırsat sıra dışı olacak senin için. Yani asla olmaz gözüyle baktığın şeylerden biri olacak. Daha doğrusu asla olmaz değil de daha çok ım, olacağına pek fazla inanmıyorsun. Yani ümidini kesmiş gibisin bu yaşanacak olan şey konusunda. O kadar çok e, yapman gerekenlere ve sıkı çalışmaya, bir rutine ayak uydurmaya odaklanmışsın ki hayatındaki güzelliklerin tadını almayı kaçırıyorsun. Çok fazla kafanın içindesin, hislerini hiç dinleyemiyorsun. Dinlemek için kendine izin vermiyorsun. Çünkü hep çalışıyorsun, hep bir şeylerle meşgulsün. Dolayısıyla da yakınlarınla da vakit geçiremiyorsun. İlişkilerin ne kadar kıymetli olduğunu gitgide unutuyorsun. Ee, ve duyduğum kadarıyla aslında senin amacın ilişkilerine bu hayalini gerçekleşir, gerçekleştirerek ilişkilerinin e, ilişkilerindeki bağını daha da kuvvetlendirmekken şu anda hayaline ulaşmak için bu kadar çok çabalıyor olman e, seni amacını unutmaya götürmüş. Yani umarım mantıklı geliyordur söylediğim, biraz devrik bir cümle oldu ama em, biraz da sevgini göstermekten korkuyorsun. Çünkü duyduğum kadarıyla insanların e, senin varlığını kendilerine hak bilmelerini istemiyorsun ve senin kıymetini azımsamalarını istemiyorsun ki haklısın. Ancak bunlar ilişki, bahsettiğimiz şey ilişkiler. Em, ilişkilerde strateji olmaz. Eğer planlama strateji varsa bu demek oluyor ki arada gerçek sevgi yok. Doğal olarak bu şirketleşmelerde vaktini boşa harcamamak daha akıllıca ve sağlıklı olur senin için. Yani vaktini boşa harcamazsın. Ayrıca, ayrıca enerjini de boşa harcamamış olursun. Peki hayalinin gerçekleşmesi için ne yapman gerekiyor? Öncelikle dileğinden her yerde bahsetmemelisin. Yaptığın ve yapacağın şeyleri gizli tutmalısın. Birilerinin sana karşı kötü niyeti olduğundan değil, başkalarının kompleks enerjisini, duygularını kendi kendi üzerine ve manifest ettiğin dileğinin üzerine çekmemek için, bunların üzerinde toplamamak için. Am, yapabileceğin diğer şey de şu: seni bağlayan, e, sana sırtını yaslayan, evet, seni bağlayan, sana sırtını yaslayan ve senin aldığın, alacağın kararlarda başkalarının etkisini en aza indirgemek veya kendini başkalarından azat etmek. Çünkü hayatında bir grup insan olduğunu hissediyorum. Bunlar aile olabilir, pek fazla rezone olmadığım bir arkadaş grubu olabilir veya iş ortamındaki bir topluluk olabilir, iş arkadaşlarından biri olabilir. Senin üzerinde olumsuz yönde etkileri olduğunu hissediyorum. Sanki yaşamında bazı insanlar senin başarınla kendilerine pay çıkaracaklarmış gibi hissediyorum. Ve bir yerde senin de o insanlara karşı bir bağımlılığın varmış gibi hissediyorum. Aldığım mesaj ise şu yönde: kendini özgür bırak. Seni bağlayan bütün insanlardan, bütün inanç kalıplarından, alışkanlıklardan ve geçmiş hataların veya yaşanmamışlıkların pişmanlıklarından kendini özgür bırak. Son olarak eğer içinde devam etmeye veya biraz inzivaya çekilip dinlenmeye yönelik bir mesaj yahut bilgi yatıyorsa o sesi, mesajı takip etmelisin. Eğer yalnız devam etmek istiyorsan yoluna bunu yapmalısın. Ama başkalarına ihtiyacın olduğunu hissediyorsan da destek almaktan kendini geri tutmamalısın. Çünkü kimse seni bir yük olarak görmüyor ve görmeyecekler. Um, bütün gördüklerim bu kadardı ikinci grup. Dileğin gerçekleşiyor ne olursa olsun. Yani materyalistik anlamda, e, yani fiziksel olarak çok fazla böyle engel çıkıyormuş gibi görünse de, karşında çok fazla engel çıkıyormuş gibi görünse de dileğin oluyor. Sadece önemli olan nokta şu süreç içinde kendi zihnine ve ruhuna e, biraz daha iyi bakmalısın. Biraz daha çevreni temizlemelisin. Biraz daha seçici olmalısın. Ve enerjini neye yönelttiğin konusunda da seçici olmalısın. Buydu. Ee, kendine çok iyi bak lütfen. Hayallerinin gerçekleşmesi dileğiyle. Hoşça kal. Merhaba. Eğer yeşil zarı seçtiysen üçüncü gruptasın. Hoş geldin tekrardan. Şimdi hayalin gerçekleşiyor mu? Evet, hayalin net bir şekilde gerçekleşiyor ve hayalinin gerçek olmasıyla birlikte nasıl olacak bilmiyorum ama popülerlik, statü sahibi de <laughs> oluyorsun. Am, bu hayalin gerçekleşmesiyle birlikte bir yer değişikliğinin de mümkün olabileceğini görüyorum. Ama her şey çok hızlı gelişecek ve çok hızlı bir şekilde karar vereceksin. Bu kararı bu kadar çabuk vermek ve hayatının bu kadar, yani hayatının neredeyse bütün alanlarının bu kadar hızlı değişmesi çevrendeki herkese e, normların dışında olduğundan dolayı abartılı gelebilir veya absürt gelebilir. Ve bununla ilgili bazı eleştiriler alabilirsin. Çünkü yaptıkların insanlara mantıklı gelmeyecek. Yani onların inançlarına uymayan şeyler yapacaksın. Çünkü e, Hayalinin gerçekleşmesi çok çabuk olacak ve çok çabuk bir sürü şey değişecek hayatında. Sen de e, esnek olacaksın ve e, kendini hayalini gerçekleştirmek için e, şartlara uyumlayacaksın. Bunu yapman diğer insanlara mantıklı gelmiyor. Halbuki sen iç sesini dinleyerek bütün kararları veriyorsun. Yani yaptığın seçimler akıllıca, ancak çevrendekilerin eleştirileri seni e, kısa bir süreliğine şüpheye düşürebilir. Rehberlerin de sana diyorlar ki sadece kendini dinle ve senin çıkarına olmayan her şeyi serbest bırak. Serbest bırakman gerekenler: aşırı kontrolcü olmak, gereksiz insanlar, vaktini boşa harcamak, aşırı düşünmek, e, mükemmeliyetçilik, fazla sorumluluk almak, kendine çok yük yüklemek, aşırı yemek, hiç yemek yememek, yani kendini beslememek, insanları memnun etmeye çalışmak ki bu konuya detaylıca değineceğim çünkü rehberlerim buna özellikle dikkat çekiyorlar. Olumsuz düşünceler, alışkanlıklar vesaire diye liste gidiyor. Ama listeyi böyle sayıyor olmam ve uzun gibi görünmesi listenin seni bozuk ya da sorunlu biri yapmıyor ya da öyle olduğunu göstermiyor. Bu düşünceyi at kafandan lütfen. Çünkü böyle düşündüğünü hissediyorum. Bir böyle tetiklendiğini hissedebiliyorum. Şu anda yapman gereken tek şey her şeyden ve herkesten önce kendini ve kendi mutluluğunu seçmek. Ama kendin için bir şey yaparken kendini suçlu hissediyorsun. Hayatındaki herkesi memnun etmeye çalışıyorsun ama kendinden çok kendinden çok fazla şey kaybediyorsun bunu yaparken. Yani görevlerini aksatmıyorsun, hayallerine ulaşmak için yapılması gerekenleri göz ardı etmiyorsun. Ama aynı zamanda kendi hayatın için yapacağın seçimler konusunda diğer insanları da planlarına dahil etmeye çalışıyorsun. Yani onların isteklerini, arzularını da gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Ee, evet, insanlara yardım etmek, onları mutlu etmek seni de mutlu ediyor, sana da kendini iyi hissettiriyor ama hak etmeyen insanlara bile yardım ettiğini hissediyorum. Evet, yaptığın iyilikler sana misliyle evren tarafından e, geri gönderilecek başka formlarda, şekillerde. Ancak bu yardımcı olduğun insanlar senden hep almaya devam edecekler gibi görünüyor ve senin onlara ihtiyacın olduğun zaman e, sana sırtlarını dönebilirler. O yüzden lütfen dikkatli ol ve seçici olmaya çalış. Yaşamındaki bütün alanlarda hayır diyebilmeyi öğrenmeye çalış. Senin şu anda odaklanman, odaklanman gereken kısım bu. Hayaline ulaşma ile ilgili olan süreçte, yani şu anki süreçte odaklanman gereken bu. Hayır diyebilmeyi öğrenmek ve seçici olmak. Hatta bunun için hayır diyebilmek için ve seçici olabilmek için, çünkü e, iyi şeyleri hak etmediğine dair bir inanç kalıbın var. Buradan çıkıyor. E, hayır diyemiyor olman ve seçici olamıyor olman. Ama bunun altında tabii ki çok daha farklı yaşanmışlıklar olduğunu hissediyorum. Hatta bazılarınız için e, travmatik şeyler yaşamış olduğunuzu hissediyorum. Yetersizlik hissi vesaire.
Bunun için bir uzmandan destek de alabilirsin ki bunun sana çok faydalı geleceğinden eminim. Bunu bilimin kesinliğine dayanarak söylemiyorum. Geleceğin için kanalize ettiğim mesaj bu yönde. Alacağın profesyonel yardımdan gerçekten çok memnun kalacaksın. Ee, neden etrafındaki herkesi memnun etmeye çalıştığın konusunda sebepleri öğreneceksin ki sorunların veya alışkanlıkların farkına varmak, onların üzerine ışık tutmak demektir. Artık saklanmıyor, gizlenmiyor olacaklar ve bu da iyileşme sürecinin ilk aşaması olur. Artı olarak e, üzerindeki etkileri, yani travmalarının, e, alışkanlıklarının, sana zarar veren alışkanlıklarının üzerindeki etkileri de azalır bunu yaparak, farkındalık sahibi olarak. Yani ben neden böyle davranıyorumun altındaki o soru işaretini kaldırarak e, o sorunların senin üzerindeki etkilerini de azaltabiliyorsun ve iradesi daha kuvvetli birine dönüşürsün bunları yaparak. Hmm. Rehberlerinin sana sormamı istediği bir soru var. Bu soruyu göz ardı etmeni istemiyorum kesinlikle. Ee, yerini hiçbir şeyin dolduramayacağı korkusuyla neye tutunuyorsun? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışmanı rica ediyorum senden. Otur ve bunu ayrıntılı bir şekilde düşün. Ee, büyüyen ay kartı hayalinin gerçekleşiyor olduğuna dair net cevap veren e, bazı kartlardan biridir. Yani Moonology destesindeki bazı kartlardan biridir. O yüzden doğru yolda ilerlediğinden emin olabilirsin. Çünkü dileğine ulaşmayı hak ediyorsun. Ayrıca sadece hayaline ulaşmakla da kalmayacaksın. Başka bir haber daha geleceğini hissediyorum sana. Çok önemli ve çok istediğin bir fırsat veya teklif, evlenme teklifi, bir iş teklifi veya terfi, prim veya devlet dairesinden beklediğin bir haber, bir davanın lehine sonuçlanması gibi bir şeyin haberi gelecek. Bu haberse altı ay içinde çoğunluğunuz adına yılbaşı döneminde size ulaşmış olacak. Bir kısmınız içinse Eylül sonu, Ekim, Ekim, Ekim ayı ve Eylül sonu e, bu haber gelecek size. Ayrıca e, bu beklediğin haber, eğer bu bir davaysa e, ya da bir haber, bir haber, genel olarak bir haber, hani düşündüğün zaman diyorsun ki e, olacağından çok emin değilim. Hani benim çıkarıma, benim lehime olacağından çok emin değilim. Hatta artık şey varsaymaya başlayacaksın. Yok ya olmaz, kesin benim aleyhime olur, benim çıkarıma olmaz gözüyle bakacaksın. Bunu net bir şekilde dile getirmeyeceksin ama böyle bir ufak bir olumsuzluk hissedeceksin. Tam o dönemde, tam umudunu kestiğin anda bu olumlu haber sana ulaşmış olacak.
Hmm. Hayır demeyi ve seçici olmayı öğrenmen bu yüzden çok kıymetli. Çünkü bu fırsat veya teklif sana geldiğinde istersen eğer şart, istersen eğer şartları daha da iyileştirebilirsin, daha da yükseltebilirsin. Ee, gerçekten hayalinin ötesinde şartlara sahip olabilirsin. Yani sana bir teklifle geliyorlar ama sen başka bir teklif sunuyorsun ve bu teklif karşı taraftan kabul ediliyor. Böyle düşün. Ya umarım açıklayabiliyorumdur hissettiğim şeyi ama son olarak e, aldığın olumlu geri dönüşlerden herkese bahsetme lütfen. Bu mesaj neden geldi tam olarak bilmiyorum. Hani çok fazla detay alamıyorum bu mesajla ilgili ama uyarıcı bir mesaj olarak geldi ve bunu göz ardı etmemelisin. Başarıların hakkında böbürlenmemeli, mütevazi olmalı ve kendine saklamalısın başarılarını. En azından dileğinin ikinci kısmı, yani önemli teklif veya fırsat sana ulaşıp e, o kesinleşene kadar kendine saklamalısın. Herkese bahsetmemelisin. Bütün gördüklerim bu kadardı üçüncü grup. Çok güzeldi. Bütün hayallerinin gerçekleşmesi dileğiyle. Hoşça kal.